Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Arkadaşlar, sizlerin de çok sevdiği, benim de en çok güzelliğine hayran kaldığım başarılı oyuncu Neslihan Atagül'ün muhteşem seveceğiniz harika karelerini sizler için video şeklinde derleyip kanalımda sunuyorum. Umarım memnun kalırsınız. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basıp bildirimlerinizi açık tutun ki en son en yeni videolarımdan en önce sizin haberiniz olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.